Selamun aleyküm. Şakkul Kamer bir mucize midir? Evet, Şakkul Kamer bir mucizedir. Akli manevi mucize, hissi maddi mucize ve haberi mucize olmak üzere bizim üç çeşit mucizemiz, mucizemiz vardır. Eğer sana akli manevi mucize derse bunun tek örneği nedir? Tek örneği Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'dir. Demek ki Kur'an-ı Kerim'in neye örnektir? Akli manevi mucizeye. Bu aynı zamanda icaz-ı Kur'an mıdır? Evet, çünkü Kur'an-ı Kerim bir benzeri getirilemez. Yani insanları aciz bırakır. Hissi maddi mucize ise Şakkul Kamer. Demek ki Şakkul Kamer ne örnektir? Hissi maddi mucize örnektir. Bunu nasıl kodluyorum? Yani böyle hissettiklerimiz, gördüklerimiz şeyler hissi maddi e, mucizeye örnektir. Mesela Şakkul Kamer, ondan sonra Hazreti İsa'nın ölüleri diriltmesi, Hazreti Musa'nın asası. Bunlar hepsi şak, bunlar hepsi nedir? Hissi, maddi mucize örnektir. Ya da Kızıldeniz'in yarılması. Ya da işte Hazreti İbrahim diyor ki ya Rabbim kalbim tatmin olsun diye Allah-u Teala ona ne diyor? Kuşun başını kes diyor. Sonra onu üf, üfle diyor. Sonra kuşu çağır diyor. Kuş tekrar dirilip geri geliyor ona. İşte bunlar hepsi hissi maddi mucize örnektir. Peki haberi mucize adı, adı üstünde sana geleceğe dair haber veriyorsa bu da haberi mucizedir. Gelecekten haber verecektir. Mesela Hazreti İsa'nın insanların evlerinde sakladıklarını haber vermesi. Bu ne örnektir? Haberi mucize. İşte bunlar bu şekilde üç çeşit mucizemiz vardır. Akli, manevi, tek olan hangisi? Kur'an-ı Kerim. Hissi maddi ise gördüklerimiz, e, görebildiklerimiz hissi maddi mucize diyoruz. Haberi mucize ise geleceğe dönük bize haber verilen şeylere de biz ne diyoruz? Hissi, e, bu haberi mucize diyoruz. Geleceğe yönelik olursa haberi mucize diyoruz. Peki Habeşistan'a ilk hicret. Habeşistan'a ilk hicret, Necaşi e, adil bir hükümdar e, ve Habeşistan'ın hükümdarı Necaşi'dir. Necaşi adil bir hükümdar olduğu için de ilk hicret yerimiz neresi olacak? Habeşistan olacaktır. Habeş Kilisesi Kadıköy Konsili'nde ortaya çıkacaktır. Kadıköy Konsili'nde ortaya çıkan Habeş Kilisesi'dir diyoruz. Şimdi monofizit düşünceyi savunduklarından dolayı Kadıköy Konsili'nde afaroz edilen dört grup vardır. Bu dört grup hangileridir? Süryani, Habeş, Kıpti ve Ermeni. Demek ki bunlar monofizit düşünceyi savundular. Bundan dolayı da Kadıköy Konsülü'nde afaroz edildiler. Süryani, Habeş, Kıpti, Ermeni hangi konsülde afaroz edildi? Kadıköy'de. Peki Süryani, Habeş, Kıpti, Ermeniler Kadıköy Konsülü'nde neden afaroz edildi? Monofizit düşünceyi savunduklarından dolayı. Hazreti Osman kimlerle evli? Hazreti Osman Rukiye ve Ümmü Gülsüm'le evlenmiştir. Ondan sonra e, bundan dolayı da lakabı Zünnureyn'dir. Zünnureyn ne demektir? İki nur sahibi. Demek ki Hazreti Osman iki nur sahibidir.
İki nur sahibi Hazreti Osman'dır diyoruz. Ee, Lut, Lut peygamberden sonra ailesini Allah yolunda hicret eden ilk kişi kimdir? O da Hazreti Osman olacaktır. Habeşistan'a hicrete katılacaktır ailesiyle birlikte. O yüzden Lut peygamberden sonra ailesini yanına alıp Allah yolunda hicret eden kimdir denilirse Hazreti Osman'dır. Nereye hicret etmiştir ailesiyle birlikte? Habeşistan'a hicrete katılacaktır diyoruz. Garanik olayı daha önce de anlatmıştık. Garanik olayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Necm suresini okuyor. Necm suresinde hepimiz biliyoruz ki secde ayeti vardır. Peygamber Efendimiz'e secde ayeti geldiği için secde edecektir. Ama müşrikler ne diyecek? Muhammed bizim putlara secde etti diyecekler. İşte bu olaya Garanik olayı deniliyor. Hazreti Hamza, Hazreti Hamza kimdir? Peygamber Efendimiz'in amcasıdır. Hazreti Hamza asabiyet duygusuyla Müslüman oluyor. Bir gün Hazreti Hamza, Hazreti Hamza avdayken Ebu Cehil ve müşrikler Peygamber Efendimiz'de işte ne yapıyorlar? Hakaret ediyorlar. O sırada işte Hazreti Hamza'yı görenler diyor ki işte bak senin soyun, soyuna sopuna da sövdü Ebu Cehil diyor. Hazreti Hamza gidiyor oraya, diyor ki işte orada ne yapıyor? Ebu Cehil'e haddini bildiriyor ve orada Müslüm, e, İslamiyet'i seçiyor. Asabiyet duygusuyla Müslüman oluyor Hazreti Hamza. Çünkü Hazreti Muhammed onun e, yeğenidir ve ona yapılan hakaretleri kabul etmiyor. İslamiyet'i seçiyor. Asabiyet yani kan bağı olduğundan dolayı diyoruz. Ebu Cehil'i yaralamış, işte ben de Müslü- Muhammed'in dinindenim demiştir Hazreti Hamza. Ebu Cehil Bedir Savaşı'nı tertiplemiş ve Darun Nedve'nin başkanıdır diyoruz. Hazreti Ömer'e geldiğimizde Hazreti Ömer e, Hazreti Muhammed'i öldürmek için yola çıkıyor. Yolda ise kiminle karşılaşıyor? Nuaym bin Abdullah'la karşılaşıyor ve Nuaym bin Abdullah'tan kız kardeşi Fatıma ile kocası Said bin Zeyd'in Müslüman olduğunu öğreniyor. Onların evine gidiyor Hazreti Ömer. Yani rotasını değiştiren kimdir? Nuaym bin Abdullah'tır. Diyor ki sen Muhammed'i öldürmeye gidiyorsun ama senin kız kardeşin Fatıma ile enişten Said bin Zeyd ne yapmış? Müslümanlığı seçmiş diyor. Senin hükmün onlara bile geçmiyor diyor. Aşere mübeşşereden midir Said bin Zeyd? Evet, Said bin Zeyd aşere mübeşşeredendir ve Hazreti Ömer'in eniştesi midir? Evet diyoruz. Abdullah bin Habbab bin Eret'in ve eşini öldüren kimlerdir? Bu, bun, bunları öldüren haricilerdir. Harici grupların ortak özelliklerinden biri olmayan hangisidir?
Kendisi gibi düşünmeyeni öldürme. Bütün harici gruplarda e, bu ortak özellik değildir. Çünkü ibadilerde nimet küfrü vardır. Kendisi gibi düşünmeyeni öldürmezler. Onlar nimet küfründen sayarlar. Yani kendisi gibi düşünmüyor diye onu öldürmezler. Hazreti Ömer dış temsilcilik görevini yapan kişidir. Dış temsilciliğe ne diyorduk? Sefaret. Hatta Sefir'in Kızı diye bir dizi vardı. Bakın sefir, sefaret, dış temsilcilik diyoruz. Oradan aklımızda tutabiliriz. Rükane bin Abdü Yezid kimdir? Şimdi bu Mekke'nin güreşçilerinden biridir. E, Rükane bin Abdü Yezid ile güreşenler hepsi kaybediyor. Rükane bin Abdü Yezid hep kazanıyor. E, Resulullah'la e, güreşiyor Rükane bin Abdü Yezid ve Peygamber Efendimiz onu güreşte yeniyor. Bu da diyor ki beni yense yense Allah peygamberi yener. Böylece ne yapıyor? İslamiyet'e giriyor. Rükane bin Abdü Yezid diyoruz. Yemenli sahabe Ebu Musa el-Eşari. Yemenli sahabe e, Musa el-Eşari İslamiyet'e girecek midir? Evet, Musa el-Eşari İslamiyet'e girecektir. Yemen deyince üç devlet aklımıza gelmeli. Bunlar Mainler, Sebeller, Himyeler, e, Güney Arabistan e, devletiydi bunlar ve Yemen'de olan devletlerdir. İlki Mainler geliyor Yemen'e, sonra Sebeller ve sonra da Himyeliler. Yemenli kızların Sasani askerleriyle evlenmesi sonucu ortaya çıkan yeni bir ırk vardır. Bu ırka da biz ne diyoruz? Ebna diyoruz. Demek ki Yemenli kızlar ile Sasani askerleri evlenince Ebna ırkı yeni ve yepyeni bir ırk ortaya çıkmış oluyor. Ebna. Yemen bölgesinde yalancı bir peygamber ortaya çıkacaktır. Bunun ismi nedir? Esved el-Ansi. Demek ki Esved el-Ansi nerede? Yemen'de ortaya çıkıyor. Yalancı bir peygamberdir. Yani kendini peygamber olarak ilan edecektir. İsrailiyat rivayetlerin kendisi aracılığıyla e, giren kimdir? Kabul Ahbar'dır. Bakın Kabul Ahbar İsrailiyat rivayetlerini getirecektir. Bu Kabul Ahbar da Yemenlidir ve muhadramundur. Yani Peygamber Efendimiz'i görmüş, e, Peygamber Efendimiz'i Peygamber Efendimiz'de yaş Peygamber Efendimiz döneminde yaşamış olup e, buna ne diyoruz? Kabul Ahbar diyoruz. Yemenlidir. Yemen'de Zeydiler e, mezhebi bulunur. Yemen'de Zeydiler mezhebi bulunur. Demek ki eğer size Yemen'de hangi mezhep bulunur derse Zeydiler mezhebi bulunuyor diyoruz. Zeydiler itikatta, bakın itikatta Mütezile, amelde ise Hanefilik mezhebine yakın olacaktır. Zeydiler zeytin yiyor, itikatta Mütezileye, amelde ise Hanefilik mezhebine yakın olacaktır.
Müslümanlara yönelik boykot, yani diğer ismiyle ambargo. Müslümanların çekildiği yer Şibi Ebu Talib'e çekileceklerdir. E, boykotun kaldırılmasının en büyük nedeni asabiyettir. E, çünkü kan bağı olanlar da ne yapılmıştır? Orada boykot ediliyor, ambargo düzenlenmiştir. Kan bağından, asabiyet duygusundan dolayı ne yapılacaktır? Kaldırılmasının en büyük nedeni olacaktır. İbni Ümmü Mektum ve A B S suresi. İbni Ümmü Mektum biliyoruz ki bu ama bir kişidir. Resul, e, Resulullah'a gelip diyor ki bana da bu dini anlat diyor. O sırada da Peygamber Efendimiz yanında başkaları var. Resulullah onlara dini anlatıyor. Ee, Ümmü Mektum da isteyince Resulullah istemeden yüzünü ekşitiyor ve bundan dolayı A B S suresiyle ikaza uğrayacaktır. Yani yüzünü ekşittiği için ne olacak? Allah onu ikaz edecektir, uyaracaktır A B S suresiyle. Ey kendisinden dolayı Rabbimin beni azarladığı zat diye Peygamber Efendimiz ne yapıyor? Ee, Ümmü Mektum'a sesleniyor. Ey kendisinden dolayı Rabbimin beni azarladığı zat, merhaba diyor. Yani Ümmü Mektub'a hitabı bu şekilde olacaktır. Şimdi hüzün yılı. Hüzün yılı Hazreti Hatice ve Ebu Talib'in vefat ettikleri yıldır. Çünkü düşünsenize en büyük destekçileri Hazreti Hatice ve en büyük destekçisi Ebu Talib'ti Peygamber Efendimizin. E bu ikisi aynı yılda vefat edecek. Peygamber Efendimiz için ne olacak bu? Hüzün, hüp hüzün, hüzün dolu bir yıl olacak. Bu yüzden de hüzün yılı diyoruz. Peygamberin Taif yolculuğu, Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice vefat etmiş, Ebu Talip vefat etmiş, en büyük destekçilerini kaybetmiş. O yüzden de Peygamber Efendimiz Ebu Talib'in vefatıyla da nereye gidiyor? Ee, Taif yolculuğuna çıkıyor. Resulullah'ı taşlayacaklar Taifliler. Taif üzüm bağlarıyla meşhur bir şehirdir. Ee, aynı zamanda Fasih Arapçası vardır, meşhurdur. Ondan sonra e, ne vardır Taif'te? Güzel bir hava vardır. Ee, Hazreti Zeyd bin Harise ile birlikte Taif'e gidiyor Peygamber Efendimiz. Ama orada hiç kimse e, İslamiyet'i kabul etmiyor. Hatta onları taşlıyorlar. Peygamber Efendimiz de dönüşte nereye bir e, üzüm bahçesinde dinlenecek Zeyd bin Harise ile birlikte. Orada e, Ninovalı Addas vardır ve Peygamber Efendimiz'e üzüm ikram edecek. Peygamber Efendimiz e, o üzüme uzanırken ne diyecek? Bismillah diyecek.
Bu Addas da diyor ki ne kadar değişik, ilk defa bu lafzı duymuş olacak. Peygamber Efendimiz ona İslamiyet'i anlatacak e, ve Ninovalı Addas da Müslümanlığı seçecek. Demek ki Taif dönüşü Müslüman olacak tek kişi kimdir? Ninovalı Addas'tır diyoruz. Zeyd bin Harise dediğimizde hemen aklımıza neler gelmeli? Kur'an'da ismi geçen tek sahabe kimdir? Zeyd bin Harise'dir. Hazreti Zeynep'le evlenen Zeyd bin Harise'dir ve Mute Savaşı'nın ilk komutanıdır. E, Taif dönüşü Ninovalı Addas Müslüman oldu. Ninovalı deyince Yunus Aleyhisselam'ın şehridir diyoruz. Üç köle sahabe, bunlar kimlerdir? Bilal-i Habeşi, Vahşi ve Addas'tır diyoruz. Şimdi Bilal-i Habeşi, Ümeyye bin Halef vardı. Onu ne yapıyordu? Kızlı, kızgın kumlara e, serip ona işkenceler yapıyordu Bilal-i Habeşi'ye. Vahşi bildiğimiz gibi Uhud'da ne yapacak? Hazreti Hamza'yı şehit edecek ve ona müsle e, uygulayan Hint olacak. Hazreti Hamza'nın burnunu, kulağını kesecek, müsle uygulayacak. E, aynı zamanda bir de kim vardır? Addas vardır. Addas da Taif'te e, Peygamber Efendimiz Taif e, dönüşü ne yapacaktır? Üzüm bağında Addas Müslüman olacaktır. Ölülere zarar vermeye biz ne diyoruz? Müsle diyoruz. Bedir'den sonraki en şiddetli savaş Yemame Savaşı'dır. Bakın yem, Yemame o kadar yem, yem haline getirmiş insanları. Demek ki Yemame Savaşı'ndaki yalancı peygamber kimdir? Müseylemetül Kezzap'tır diyoruz. Müseylemetül Kezzap. E, Müseylemetül Kezzap bunu öldüren kimdir? Vahşi'dir. Nasıl ki Vahşi Hazreti Hamza'yı öldürdüğü mızrağı vardı. O mızrakla gelip kimi de öldürecektir? Yemame Savaşı'nda Müseylemetül Kezzab'ı Vahşi öldürecektir. Hazreti Hamza'yı öldürdüğü mızrakla ne yapacaktır? Müseylemetül Kezzab'ı da öldürecektir. Hılfıl Muteyyebün güzel koku sürünenlerdir. Bunlar da Abdülmenaf oğulları demiştik. Önemlidir. İsra ve Miraç olayına geldiğimizde Mescid-i Aksa, Mescid-i Aksa Yermük Savaşı'ndan sonra Hazreti Ömer döneminde fethedildi. Demek ki Yermük Savaşı'ndan sonra Hazreti Ömer döneminde fethedilen Mescid-i Aksa'dır. E, Mescid-i Aksa'dır. Hristiyanlık, Yahudilik, İslamiyet dini içinde önemli olan Kudüs'tür diyoruz. Yani bu Kudüs şehri hem Hristiyanlık hem Yahudilik hem İslamiyet için önemli bir şehir midir? Evet diyoruz Kudüs. Miraç sırasında Allah peygambere şunları verdi. Bakara suresinin son iki ayeti, yani Amener Resulü müdür? Evet, Amener Resulüdür. Ondan sonra beş vakit namaz farz kılınmıştır ve Allah'a şirk koşmayanlar cennet ile müjdelenmiştir. Nerede? Miraç Sırasında diyoruz. Yesriplerle görüşmeler ve Akabe biatı. Yesrip e, diğer ismi nedir? Medine'dir değil mi? Yesriplerle görüşmeler ve Akabe biatı. E, üç tane Akabe biatı olacaktır. Birinci Akabe biatı, ikinci Akabe biatı ve Rıdvan biatı. Kur'an-ı Kerim'de tek ismi geçen hangisi olacaktır? Rıdvan biatı olacaktır. Unutmuyoruz. Münafıkların reisi kimdir? Abdullah bin Übey'dir. Yesrib'de Es ve Hazreçler yaşıyorlardı ve Es ve Hazreç deyince, yani Medine deyince hangi put aklımıza gelmeliydi? Menat putu vardı. Yahudiler yaşıyordu aynı zamanda Yesrib'de, yani Medine'de. Kimlerdi bunlar? Kaynukalar, Beni Nadir ve Kurayzalardı diyoruz. Kaynuka hangi savaştan sonra hmm, çıkartılacaktır? Kaynuka Bedir Savaşı'ndan sonra e, çıkartılacaktır. Kayn, e, Bedir Savaşı'ndan sonra çıkartılacak. Beni Nadir ne zaman çıkartılacaktı? Beni Nadir ise e, bunlar da Uhud Savaşı'ndan sonra e, çıkartılacaktı. Ve Kurayza, Kurayza ise Kurayza, Kurayza bu Yahudiler ise bunlar Hendek Savaşı'ndan sonra çıkartılacaktı. İnşallah bu sıralamam doğrudur, yanlış değildir. Sıralama doğru da hangisi hangi şeyden sonra, savaştan sonra, umarım onu yanlış hatırlamıyorum. Birinci Akabe biatı dediğimizde Beyatun Nisa, yani kadınlar beyatı diyoruz. Kadınlar beyatı. Bakın kadınlar beyatı, Beyatun Nisa, birinci Akabe biatı yani yani daha ılımlı. Bak kadınların olduğu bir yerde ahlaki prensipler e, barındıracaktır bu biat. Kur'an-ı Kerim'le fethedilen şehir hangisidir? Medine'dir. Birinci Akabe biatından sonra Peygamber Efendimiz Musab bin Ümeyr'i öğretmen olarak nereye gönderiyor? Medine'ye gönderiyor ve Musab bin Ümeyr de Kur'an-ı Kerim'le Medine'yi fethedecek mi? Evet, o yıl birçok Müslüman, Medineliler Müslüman olacaktır ve o, on, bundan dolayı da birçok kişi Müslüman olduğundan dolayı o yıla Senetül İbtihaç deniliyor. Yani sevinç yılı. Birçok kişi Müslüman olduğu için o seneye Senetül İbtihaç, sevinç yılı denir. En çok e, Musab bin Ümeyr Peygamber Efendimiz'e çok benziyor ve e, Musab bin e, Ümeyr Uhud Savaşı'nda şehit edilince ne diyecekler? Resulullah'a çok benzediğinden dolayı Resulullah öldü diyecekler. Aslında Musab bin Ümeyr ölmüştür. O sırada işte insanlar bir hengameye girecektir. Kim sakinleştirecek onları? Sad bin Muaz. Sad bin Muaz diyecek ki Muhammed'in öldüğü dünyada siz yaşayıp ne yapacaksınız? Uhud Savaşı'nda bunu söylemiştir diyoruz. Peki sonra ikinci Akabe biatına geliyoruz. İkinci Akabe biatı Diğer ismi de Beyatul Harp'tır. Bakın daha sert. Şimdi birinci Akabe biatına ne demiştik? Beyat-ı Nisa, yani kadınların olduğu ahlaki prensipler ılımlı. İkinci Akabe biatı Beyatul Harp, artık böyle harp, savaş. Medineliler Resulullah'a güvence vermişlerdir. Bundan dolayı da buna ne diyoruz? İkinci Akabe biatı Beyatul Harp diyoruz. Müslümanların hicreti ne zaman olacaktır? altı yüz yirmi iki tarihinde olacaktır. Hazreti Ebubekir daha önce Habeşistan'a hicret girişiminde bulunmuş ancak İbn-i Dugunne tarafından yoldan çevrilmiş ve onun koruması altına girerek Mekke'ye geri dönmüştür diyoruz. Kimin himayesinde? İbn-i Dugunne. Hazreti Ömer açıktan hicret etmiştir. Eşini dul, çocuğunu yetim bırakmak isteyen haydi haydi, e, haydi gelsin benle diyor. Meydan okudu. Meydan okumaya da ne deniliyor? Tahadi deniliyor. Tahadi haddini bildiriyor onlara. Yine e, Yesrib'e hicret, yani Yesrib diğer ismine Medine hicret. Resulullah yerine kimi bırakıyor? Hazreti Ali bırakacak. Öyle Medine hicret edecek. Ve Resulullah'ın peşine Süraka bin Malik düşecektir. Bakın düşsenize onu takip ediyor. İzini sürüyor. Bakın zaten Süraka sürmek, iz sürmek. Süraka bin Malik böyle kodlayabilirsiniz. Büreyde bin Husayb'ın Müslüman olması. Büreyde bu da Müslüman oluyor diyoruz. Kuba'ya varış. Kuba takva üzerine kurulan ilk mescit diye sorduğumuzda Kuba Mescidi diyoruz. Ranuna Vadisi ilk cuma namazı kılınmıştır. Yani ilk defa Ranuna Vadisi'nde cuma namazı farz kılındı. Nerede? Ranuna Vadisi'nde diyoruz.